Evet Utku, YouTube'da ilk videom. Nasıl?
Hayırlı olsun abi şimdiden.
Eyvallah, nasıl olacağını da bilmiyorum. <laughs> Şimdi şöyle bir muhabbet var. Ben Gameloop'u komple sileyim, tekrar baştan yükleyeyim diye aklıma geldi.
Hı hı. Hı hı.
Uğraşırken YouTube'dan izledim işte Gameloop tamamen nasıl silinir. Şöyle göstereyim. Bir dakika. İşte geldim, bilgisayara girdim. C dosyası, işte temp, buradan sildim. İşte TC Games UI, bunları komple sildim. Program Files'tan sildim. İşte buradan kayıt defteri yazdım. Bir dakika. Kayıt defteri yazdım. Buradan girdim. İşte buradan tek tek bütün dosyalarını sildim. Her yerden sildim. Hani aklınıza gelebilecek uygulamalar kullandım. Şöyle göstereyim. Uygulamalar. Şuydu galiba. Bu uygulamayı kullandım. Buradan işte komple sildim. Geri gel. Farklı farklı dosyalar indir, silemediğim dosyalar oldu. Bu uygulamayı kullandım. Bununla beraber sildim. Her neyse yani bütün her şeyi kaldırdım. Bilgisayarda Tencent'le, PUBG Mobile'le, Gameloop'la alakalı.
Hı hı.
Saat 1'den beri uğraşıyorum. İşte, Utku arkadaşımız denk geldi. Açık gördüm. Selam yazdım. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun? O da oyunu güncelledi. Belki dedi güncellemeyle alakalı olabilir dedi. Hiç düşünmedim. Saatlerce uğraştım. Utku kardeşimiz sağ olsun kendi Gameloop'unu güncelle dedi bu şekilde. Son sürümünü yükledikten sonra oyuna tekrar girdi. Ayarlar, grafikler, akıcı, aşırıyı gördü. 90 FPS'ini kalkmış olduğunu o kendisi de gördü. Böyle bir durum var. İşte neden 90 FPS gözükmüyor diye YouTube'dan saatlerce aradım, bulamadım. Bundan sebep YouTube'da bir video çekmeye karar verdim. İlk videom. Arkadaşımız da biraz yardımcı oldu bana, Allah razı olsun. Bakalım hayırlısı.
Rica ederim.
Bismillah diyelim, başlayalım. Abone olursanız sevinirim, herkesin dediği gibi <laughs> klasik. Eyvallah, teşekkür ederim. Görüşmek üzere.